Kıbrıs'ta toprağımız var. Kıbrıs Türk Cumhuriyetimiz var.
Tabii. Çok güzel.
Yine Kuzey Afrika'yı bir gözünüz önüne getirin. Bir Arap Baharı tırnak içerisinde serüveniyle nasıl bir serüvenin tam adeta ifadesiyle yaşandığı ve bölgenin yeniden dizayn edildiği bir coğrafyadır. Fas'ıyla, Cezayir'le, Tunus'uyla ki buralar bizim gönül coğrafyamızdır. Hemen yanında da Libya'sı, biliyorsunuz Koloğlu ailesinden kaynaklanan bir geçmiş bağıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti buraya başbakan atamıştır.
Evet.
1950'lerde. Dolayısıyla basit bir hadise değildir bu. Yine Mısır. Mısır bizim yürek yaramız. Niye? Tüm CFR'ın kayıtlarına baksınlar. Pentagon'un dünyada en fazla askeri yardım yaptığı ülkedir. 120 milyonluk nüfusu, kıymetli hocam, 1 milyon kilometre karelik yüz ölçümü, bölgedeki stratejik kanalları ve her zaman için ifade buyurunuz muazzam bir askeri gücü var. Arap dünya lideri ağabeyi, babası, nasıl telakki ederseniz edin. ABD'nin asla ve asla kendi kaderine terk etmeyeceği, tıpkı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde olduğu üzere çok güçlü, çok stratejik bir ülke.
Doğru.
Şimdi 2013 bizim yürek yaramız, altı dil bilen bir Kur'a hafızı Muhammed Mursi, kıymetli hocam.
Evet.
%52 rey almış, İhvan-ı Müslüman, Müslüman kardeş demiş ve belki de Mısır tarihinde görülmedik bir demokrasinin de kaynağı mebdeyi olmuş. 5. Riyaseti Cumhurbakanı, Cumhurbaşkanı olmuş. Tahrir Meydanı'nda bir darbe, Necip Mahfuz'un Nidak Sokağı vardır.
Ya.
Tahrir yazı demektir der ve o sokakta insanları katlettiler.
Maalesef.
Böylesi bir trajedya, böylesi bir, unutmak hocam, hafızayı beşer nisyan ile malüdür ama avukat Cem Kaya unutmaz, bir hatırlatmak lazım.
Onları da hatırlıyoruz yani. Hafızalarımızda yani. Evet. Evet.
2013'te bu yaşanan sekans ve idam cezasına çarptırılan seçilmiş lider 2019 Haziran'ında kalp kriziyle vefat ediverdi. Kalp krizi. Bizde meşhurdur böyle. Bir anda bir fenalaşırsınız. Bir beyin pıhtı atar. Mehmet Hoca'nın da değerli eşi bir beyin sıkıntısı yaşadığı hastalığı.
Doğru.
Allah tez zamanda şifasını versin.
Çok sağ olun.
Bunu da burada zikretmeden geçmeyelim.
Sağ olun.
Böyledir bu yayında bir anda mahkeme salonunda Muhammed Mursi ölüverdi.
Doğru.
Ve sonrasında ne oldu? Sayın Erdoğan'ın en doğru zamanda en doğru tepkiyi verdiği sekanstır o.
Evet.
Biz dedi iktidarın yanındayız. Bedeli ne olursa olsun. Ve inanın, evet, olması gereken tavrı, duruşu Riyaseti Cumhurmakamı o dönemde net bir biçimde verdi.
Olması gereken de o. Evet. Evet.
Şimdi bir takım eleştiriler görüyoruz.
Bravo. Evet.
İşte 2019'da ne oldu? 2024'te ne oldu?
Hı hı.
Şimdi uluslararası hukuk ve uluslararası diplomasi, hocam ifade buyurdular, menfaatler üzerine bina edilir.
Çıkarlar üzerine. Mutual interest deriz. Çıkarlar, karşılıklı çıkarlar.
Mutual yani karşılıklı, interest burada bir faiz, bir ben menfaat diyorum.
Evet.
Ben biraz daha seviyorum Osmanlıcası.
Aynen öyle. Çok doğru. Evet.
Niye menfaat diyorum? Menfaat müspet bir kavram. Çıkarda menfi yön vardır. Hukuk düzeni menfaati nasıl tanımlıyor?
Hukuki nizamın fertlere ve cismi şahsiyetlere, kurumlara ve devletlere hak ve keza yetkilerdir diyor. Şimdi bakıyorsunuz, her gittiğiniz ülkelerde olduğu üzere biz Lozan'da kimlerle oturduk? Kimle oturduk? Fransa'yla oturduk. Kimle oturduk? İtalya'yla oturduk. Kimle oturduk? Servis'e katliam yapan Yunan'la oturduk.
Yunanlı.
Hatırlayınız o Venizelos sürecini. Sonra çok Fransa evrildi. Ve günün sonunda 2024 Şubat'ına gel Mısır'la o masaya oturmak durumundaydınız. Tartışmasız. Mısır'la bizim sorunlarımız veya ortak menfaat noktaları neler? Doğu Akdeniz Havzası. Kıymetli hocam çok güzel ifade buyurdular. Münhasır ekonomik bölge dediğimiz bizim, yani kara kıta sahanlığından itibaren 200 mile öteye çizer pergelle orası sizin her türlü yeraltı ve yerüstü kaynaklarıyla hak ve keza yetki alanınız.
Bir de çok önemli hidrokarbon yatakları var.
Buraya not aldım kıymetli hocam, mor kalemle yazdım. Hidrokarbon yatakları.
Evet.
Niye? İşte yeni dünyanın Gazze'deki operasyonu da bu. Tartışmasız bir biçimde. Mustafa abi her yayında söylüyor. Hidrokarbon yataklarının hemen açıklarındaki Avrupa'nın o Euroland olarak tabir edilen Avrupa diyarının hocam yıllık enerji ihtiyacını karşılayabilecek ölçüde. Yani Gazze'de katliam yapılıyor. Evet. Refah vuruluyor. Evet. Ama amaç ne? Amaç yalnız ve sadece iki Müslümanı katletmek, kadını çocuğu öldürmek değil.
Kesinlikle.
Ama çok farklı. Bunun çok ötesinde. Ve bize bunu gözümüze soka soka yaptırıyorlar.